Gelsene sen de. Gel. Benim yengem olur mu? Neden olmasın ayol? Baksana. Ne güzelsin. Aa, ne olmuş bana böyle?
Ben yaptım. Ne güzel oldun. Bak Kevser'e. O da çok güzel oldu.
E hadi Kutsiye, gelmiyor musun?
Hocalarımız bizi bekliyor.
Ha?
Ay. Eyvah, babam geldi. Babam geldi.
Gel.
Ya gülme.
Ben geldim.
Düşük Kutsiye, düşük Kutsiye. Korktun mu Kutsiye? Ha? İşe gidiyoruz Kutsiye. Ha? Hadi bizi bekliyorlar Kutsiye. Hadi.
Sayım için çık.
Ne oldu?
Su ver bana.
Dur ya, sayım mısın sonra?
Yüzümde boya var mı?
Kabus görmüşsün.
Yasemin.
Soldan say.
Bir, iki, üç, dört,
Beş, yedi,
Altı,
sekiz,
dokuz, on.
On bir. Kutsiye hasta içeride.
Ne oldu Kutsiye'nin hastane işi?
Ekrem Bey henüz gelmedi.
E ne zaman gelir?
Bilmiyorum, gelince hemen soracağım.
Ee bıktık. Temcit pilavı gibi her sayımda aynı şey. Yollayın artık şu Kutsiye'yi.
Girin içeri.
Ee Canan Hanım? Hani sabah olunca gene olayların adamı olmak istersin diyordun. Hiç de istemiyorum işte.
Kadriye, kahve yapsana bana.
Su vereyim mi? İstiyor musun hala?
B ikiden Kutsiye birkaç gündür sayıma çıkamıyor.
Evet.
Söylemiştim daha önce de hastaneye gitmesi gerekiyormuş.
Sordum ben Ekrem Bey'e, olmaz dedi. Bir daha soramam.
Ben sorsam?
Sorun o zaman.
Madem tavır koyduk, devamını getirmek lazım.
Onu ben de biliyorum da.
Boyuna konuşuyoruz. Ne yapacaksak yapalım.
Alo.
Benim Ekrem. Tanımadın mı gözüm? Ha, iyi değilim bugün. Gelemeyeceğim. Tansel Hanım'a söylersiniz. Teşekkür ederim.
Ne görmüştün rüyanda?
Karışık şeyler. Aklım gelip gidiyor. Bir sürü korku. Bir gece boğazımdan hırıltı çıkarsa in bir bak. Olur mu?
Merak etme.
Oh maşallah. Bakıyorum muhabbetiniz yerinde.
Hakkını helal et Özge.
Kutsiye dur öyle deme. Bir yere gittiğin yok.
Günaydın.
Günaydın efendim. Efendim? Ekrem Bey aradı. Rahatsızmış, gelemeyecekmiş.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın Tansel Hanım.
Günaydın.
Berna Hanım Ekrem Bey'e sormamı söyledi ama Ekrem Bey gelemeyecekmiş bugün.
Evet.
Sizinle acilen bir konuda konuşmak istiyorum.
Olur. Odama çıkayım, on dakika sonra gelirsiniz.
Peki efendim.
Aa! Günaydın. Ekrem Bey, ne arıyorsunuz burada?
Yanıldığını göstermek için geldim gözüm. Gördüğün gibi olayların adamı değilim. Bugün izin aldım. Önce deniz kenarında dolaştım. Sonra da seni uğurlamaya geldim.
İyi ama gitmiyorum ben. Sabah hastaneden aradılar. Kevser'in D N A testi için. Bir imza eksikmiş dosyada, onu halledeceğim.
Ee, daha iyi o zaman. Kahvaltı ettin mi?
Hayır, etmedim.
İyi. Deniz kenarına inelim mi o zaman?
İnelim.
Girin.